Arkadaşlar, geçenlerde biber budama videomda budadığım biberlere bakır uygulaması yapacağım. Onlara şu bakırları daha küçük kestim. Yani birer santim falan ölçülerinde kestim. Bir de yüksük buldum. Bu rahmetli annemin yüksüğüydü. Hani iğne iplikle dikerken kullanılıyor ya, elime batmasın diye. Şimdi nasıl uygulandığını göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şimdi örneğin şu. Şuradan batırıyoruz. Görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha kameraya açayım. Evet, bakırı batırdık. Ve elimizle ittirebiliriz ama parmağımıza batabilir. Arkasından da çekiyoruz tabii elimizi. Evet. Gördüğünüz gibi bakırı monte ettik. Şurada Bir tane daha. Ne yapıyoruz? Şu dalcıkları alıyoruz. Gelişimlerine izin vermiyoruz. Hemen şuraya bir tane daha batırıyoruz. Bakın. Yüksük de iğne ittirir gibi. Tamamını sokmanıza da gerek yok aslında. Oradan alacaktır. Bir de şuna yapayım. Arkadaşlar pekişsin. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu yapraklar erken yaprak yanığı olmayacaklar. Mahsul güzel. Verdiğim gübreler işe yarıyor arkadaşlar. Bir tane de şuna yapalım. Mümkün mertebe aşağıyı tercih ediyoruz ki su yukarıya yürürken bakırı alsın. Evet. Bilgi olarak gösteriyorum. Bunu daha fazla çekim yapabilirim ama size nasıl yapıldığını gösterdim. Sizler daha iyi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biberde de bakırı uyguladık. Arkadaşlar, bakır uygulamamızdan sonra biberlerimiz adeta çıldırdı. Ben de şaşırdım bu gelişime. Her taraf meyve doldu. Hastalığı da attı. Yemyeşil dolmalık biberler gördüğünüz gibi çok fazla verdi. Bu kandil dolma. Tohumunu ben her yıl kendim dikiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bakır uygulamasından sonra aldığımız sonuç bu.